Bak şimdi sana bugün hiç terlemeden hazırlayacağın çiğ köfte tarifi vereceğim. Ulan bu daha önce benim aklıma neden hiç gelmedi diyeceksin. Bu tarif üç kişilik bir tarif. yüz elli gram yağsız dana kıyma, iki su bardağı çiğ köftelik bulgur. Bu takribi üç yüz grama denk geliyor. Etin bulgura oranı bir bölü ikidir. bir kilo bulgur katıyorsan beş yüz gram et katacaksın. bir yemek kaşığı yoğurt, bir adet tüm limonun suyu, iki yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir adet soğan, nar ekşisi, zeytinyağı, birer tatlı kaşığı isot ve kırmızı pul biber, yeteri kadar tuz. Hadi başlayalım. Eti tavaya koyuyorum, altını yaktım. Tavanın içine bir çay bardağı su katıp tavanın kapağını kapatıyorum. Eti pişireceğim. Ocağınızın harına bağlı. İster kısık ateş, ister orta ateş, ister yüksek ateşte yapın. Eti pişirmemiz lazım. Ben kısık ateşte yirmi beş dakika pişirdim. Çaydanlığın altını yakıyorum. Bir buçuk su bardağı sıcak su lazım. Eti ara ara kontrol edeceğim. Suyunu çekince piştiğini anlayacağız. Et pişti. Şu güzelliğe bak. Bir tutam tuz ile de pişirebilirsin. Ocağın altını kapattım ve eti soğumaya bırakıyorum. Kaynamış olan sudan bulgura bir buçuk su bardağı katıyorum. Burada seri olman lazım. Bütün bulguru ıslatıp hemen üstünü kapatman lazım. Üzerini kapatmaya streç film tercih ettim ama tepsi de olabilirdi. on dakika bu şekilde bekleyecek. Bunun kıvamını nasıl anlayacaksın? Şimdi bak, sıktığım zaman elime gelecek. Yani dağılmamış halde şekil almış olacak. Soğandan başlayalım. Kattım. Bir tatlı kaşığı pul biber. Acıyı seviyorsan daha çok atabilirsin. Isot dedikleri Akdeniz yöresinde mor biber adlandırılan biberden yine bir tatlı kaşığı attım. Tuzu attım. Yoğurmaya başladım. Bir iki dakika yoğuracağım. Kendimi fazla yormayacağım. Zaten birbiriyle özleşmesi için yoğuruyorum. Salçamı kattım. Yine limon suyu. Yoğurt katıyorum. Şimdi eti katacağım. Eti dolapta da soğutabilirsiniz.
İki devir yoğurduktan sonra maydanozumu kattım. Nar ekşisi. Bir, bir buçuk kaşık, iki kaşık falan zeytinyağı. Ve yoğurma işlemim bitti. Bakın çiğ köfte nasıl sıkılır. Şöyle aldım. Sıktım, bıraktım. Bu kadar. Ters çevirip servis yapabilirsin. Arkadaşım ister çift lavaş ye, ister tek lavaş ye, istersen boş ye, marola sar ye, pul bibere bandır ye ama bu çiğ köfteyi dene. Çok lezzetli oldu. Bulgurun ıslanmasındaki geçen süre ile etin pişmesinde geçen süre hariç bu yemeğin bu pozisyona gelmesi tam beş dakikamı aldı. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.